Asyalı ailesine iki ihale paslamayı düşünüyorum.
Hı hı.
Gelişmelerden sizi de haberdar etmek istedim. Çünkü siz aileyi yakından tanıyorsunuz Sibel Hanım.
Tanırım.
Onlarla nasıl çalışılacağını siz iyi bilirsiniz. Şimdi benim istediğim bana borçları olan meblağı en kısa zamanda tahsil etmek.
Bu konuda benden ne istediğinizi tam olarak anlayamadım Ömer Bey.
Amacım bu ihalelere ortak girip kontrolün bizde kalmasını sağlamak. Bunun için de benim şirketimden onlarla koordine çalışacak birine ihtiyacım var. Bir temsilciyim.
Ve o da benim.
Aynen öyle. Söylediğim gibi siz onları iyi biliyorsunuz. Şirket yönetimleri, proje yönetimleri, hepsi hakkında yeteri kadar bilgiye sahipsiniz.
Yıllarca birlikte çalıştık. Evet.
Bu yüzden de onlarla yürüttüğümüz ilişkideki yetkili siz olun istiyorum.
Yetkili?
Evet. Ben bu aileyle daha fazla muhatap olmak istemiyorum. Ama param da göz göre göre uçup gitsin istemiyorum. Ki kontrol etmezsek elbette uçup gidecektir. Çünkü bir grup beceriksiz herifle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Kısaca düşündüm ki bu sıkıntıdan beni ancak siz kurtarabilirsiniz.
İki projede de onlarla birlikte çalışacağım, öyle mi?
Birlikte değil. Birliktelik eşitlik getirir Sibel Hanım. Siz onların üstü olacaksınız. Onlar size tabi olacaklar. Ben de bu işe daha fazla kafa yormayacağım. Önerim kulağa nasıl geliyor?
Bugüne kadar aldığım en güzel teklif diyebilirim.
O halde anlaştık.
Tabii ki.
Gereğini yapacağınızdan şüphem yok.
Hı hı.
Size iyi akşamlar Sibel Hanım.
İyi akşamlar efendim.
Şeyh Ömer Abdalcihan'ın Abdülmecit ve Mennan Halebi ile bağlantıları aşikar. Halep'te adları aleni bir kaçakçılığa karışıyordu ki Şeyh Ömer buradan adını kurtarmayı başardı. Halebi ailesi de o olaydan sonra 4 ferdiyle birlikte ortadan yok oldu. Adamların esamesi okunmuyor. Bütün mal varlıklarını da elden çıkardılar. Bu Ali Asyalı. Şu sıralar şeyhin en çok temasta olduğu kişi. Ben çetrefilli işlerini Asyalı'nın şirketleri üzerinden yürüttüğünü tahmin ediyorum. Elimde henüz net bir bulgu yok. Ama mimar kimliğimle girdiğim ofiste Ali Asyalı'nın eski karısıyla birlikte çalışmaya başladım. Böylece bu aileyi takip etmem daha kolaylaştı.
Asyalıları didik didik araştırdık. Herhangi bir usulsüzlükleri yok.
Bu olmayacağı anlamına gelmez efendim. Şeyh Ömer yakınlık kurduğu herkesi kendine borçlu bırakır. Ve bu borcu da usulsüzlüğe ortak ederek ödetir. Adamın tarzı bu.
Yani sen er geç Ali Asyalı da kaçakçılık işine bulaşacak diyorsun.
Şeyh Ömer'den kurtulmasının yolu yok. Ben Ali Asyalı'yı yakın takibe almak gerekir derim. Şeyh mutlaka bir açık verecek. Biz her ihtimali göz önünde bulundurmalıyız.
Pekala. Takibe alalım Canan. Sen de tetikte ol. Gelişmelerden bizi haberdar et. Yukarıdan beni sıkıştırıyorlar. Ne yapıp edip bu şeyh bozuntusunun bir açık vermesini sağlamam lazım. Zaman aleyhimize işliyor.
Peki efendim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın.
Günaydın. Bugün pek neşeli gördüm seni.
Neşelenmem için çok iyi nedenlerim vardı ondan.
Sakıncası yoksa ben de öğrenebilir miyim? Belki neşene ortak olurum.
Dün Şeyh'le toplantım vardı. Ve Asyalılarla ortak iş yapmak istediğini söyledi. Bu işlerin başına da beni getirdi. Ah, İlk toplantılarına katıldığım zaman yüzlerinin alacağı şekli inan çok merak ediyorum.
Çok sevindim senin adına.
Asyalılar seninle aynı fikirde olmayacak, garanti ederim.
Sence neden bu kadar rahatsız olacaklar? Eski gelinleri olduğun için mi yoksa saklamak istedikleri başka şeyler olduğu için mi dersin?
Her ikisi de olabilir, emin değilim. Ama bilgi aldıkça sana da anlatırım tabii. Sen de merakta kalmamış olursun.
Sibel, beni de şeyhin yanına aldırttığın için çok teşekkür ederim.
Ah, rica ederim.
Aa, baba.
Baba.
Sen neden geldin? Evde dinlenmen lazım.
Sıkıldım evde. Yat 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 yat. Bugün yönetim kurulu toplantısına katılayım dedim. Ne var bunda? Ama beni kurulda istemiyorsanız giderim.
<laughs> Allah Allah. Olur mu öyle şey babacığım, buyur. Ya bu ameliyat insanın huyunu suyunu değiştirir derlerdi ama bu kadarını da beklemiyordum.
Allah anneme sabır versin diyoruz.
Oo, neşeli bir güne denk geldim demek ki.
Sibel?
Neden buradasın?
Şimdi toplantımız var. Seninle daha sonra görüşsek.
Ben de tam bunun için burada bulunuyorum Ali'cim. Buraya Sibel Asyalı olarak değil, Şeyh Ömer'in baş mimarı olarak geldim. Bundan sonra onun size paslayacağı iki projenin de sorumlusu benim.
Ne demek bu?
Bak inan eğlenmek için yanlış bir zaman.
İşle eğlenceyi ne zaman birbirine karıştırdım Ali? Evet, ben işin nasıl yürüyeceğiyle ilgili bir program yaptım beyler. Madem ki birlikte çalışacağız, ortak bir dil tutturmak zorundayız.
Ne diyorsun?
Bunu kabul edeceğimi mi sandın ha?
Şimdilik sizi baş başa bırakacağım. Bu konuyu enine boyuna düşünün. Ama bana sorarsanız düşünecek bir şey yok. Şeyh Ömer'i karşınıza alacak kadar iş bilmez değilsiniz muhtemelen. Şimdilik hoşça kalın.
Ali, bırak gitsin.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Böyle ortaya bomba atıp nereye gidiyorsun?
Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ama senin benimle konuşmak istediğin bir şey varsa evime gelirsin. Adresim burada. Hoşça kal Levent.
Bir dakika. Önce kendimize hakim olalım. Bir kafamızı toplayalım.
Ne diyorsun sen Cem? Görmedin mi Sibel'in tavrını? Ne diyor o?
Hiç. Söyleyeceklerimi söyledim, yine ziyarete geleceğim diyor.
Bu şeyin bizimle meselesi bitmeyecek demek ki.
Meselesi her neyse ben çözeceğim. Baba sen de lütfen eve git. Daha fazla durma burada. Toplantı bitti. Hadi. Hadi.
Tamam, hoşça kal.
Kendimi almaya gitmişken sana da kahve getirdim.
Ah, çok teşekkür ederim Canancığım. Zahmet oldu.
Ne zahmeti canım. Anlat bakalım. Asyalılarla görüşmen nasıl gitti?
Benden pek hoşlanmadılar elbette. Ama bu durum hoşuma gitti bile diyebilirim. Kısa ama verimli bir görüşme oldu.
Bu Asyalılar şeyhin paravanlarından biri mi sence?
Paravan derken?
Ne bileyim, bu adam bu kadar parayı temiz yollarla yapmadı herhalde.
Valla yapmadıysa bile daha bilgim yok. Ben de yeni girdim işe.
Vallahi içimden bir ses öyle diyor.
Bakalım, zamanla anlarız. Eğer öyle bir şey sezersem sana da anlatırım, merak etme. Kahvemi de bitirip eve kaçayım. Başka işim kalmadı. Çok da yorgunum.
Tamam canım, ben daha buralardayım.